Evet gençler, bugünkü videomda çemberde uzunluk anlatımı, konu anlatımı ve soru çözümü yapacağım. Birincisi bir çembere bir kirişten merkeze dik indiğimiz zaman bu kirişi iki eşit parçaya böler. Şu yaylar da eşittir. Sebebi şöyle basit bir şeyle, çizgiyle gösterelim. Şunları şöyle çekersek arkadaşlar, bunların yarıçap olduğunu görürüz. Yani OAB üçgeni ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla şunlar açıortaydır. O zaman bu yaylar da eşit, hem de kenarortay olduğunu söylemiş oluruz. İkinci durumumuzda bir çembere iki tane dıştan teğet çizildiği zaman bu AC ile BC eşit olur. Sebebini gene söyleyelim. Şimdi şunları şöyle çekersek, B'ye gittiğimiz zaman, bunun da C'ye gittiği zaman bunların dik olduğunu biliyorduk. Şu diklikleri belirtirsek şurası R, burası da R olur. Tekrar şunu birleştirirsek arkadaşlar, şöyle bir şekilde birleştirirsek oluşan şekil bir deltoid olur. Yani bu iki üçgen birbirine eşittir. Şu açılar alfa alfa, buralar beta beta. Beta'nın karşısındakiler aynı olduğu için alfanın karşısındakiler de aynı olmak zorunda. Evet, söylediklerimizle ilgili uygun bir örnek arkadaşlar. Şunlar teğet olduğunu söylemiştik. O zaman bunlar birbirine eşit. Şurası da aynı yolda eşit. Şimdi çemberin yarıçapını soruyor. O zaman şuradan çektiğimiz zaman şurası R. Buradan çekersek burası da R'dir. Buradaki dikdörtgen oldu. Bu iki kenar komşu kenarlar aynı olduğu için kareye dönüştü. Şunlara R, R deriz. Şimdi büyük üçgende arkadaşlar bakarsanız Pisagor bağıntısı yapacağız. Ama burada bu tarz sorularda daha Pisagor yapmadan önce uygun bir sayı var mı diye bakarız. Şuranın 5 olduğunu bildiğimiz için 3, 4, 5 uyuyor gördüğünüz gibi. R yerine 1 sağlamış olur. Bir sonraki örneğimiz ise arkadaşlar iki tane çember dıştan teğet, bir dikdörtgen içinde birisi yarım, diğeri çeyrek. Bize şu çeyreğin yarıçapını vermişler. ABCD dikdörtgenin çevresini soruyor. Önce bu teğet olan çemberlerde arkadaşlar şöyle bir tavsiyem var. Merkezlerini birleştirin. Bu merkezlerini birleştirdiğiniz zaman bu teğet olan noktalardan şu noktadan doğrusal olarak geçer. Şimdi bundan sonrası biraz daha kolay. Bu çizgiyi çektikten sonra şimdi şuranın 6 olduğunu biliyoruz zaten. <clears throat> Şuranın da 6 olduğunu biliyoruz. Şimdi bura R, bura R, bura R. Şuranın da R olduğunu söyledikten sonra şu üçgende Pisagor yapacağız. Ama dediğim gibi bunlarda Pisagor yapmadan önce uygun bir sayı var mı? En son ihtimal Pisagor yapın. Burası 6 olduğuna göre 6, 8, 10 uyuyor mu diye bakarım. R'nin 4 olduğunu görürüz. O zaman şu kenarın gördüğünüz gibi 12 olduğunu, 12 ile bu ikisini toplarsak 18, çevresinin 36 olduğunu söylemiş olur. Bir sonraki örneğimiz ise şöyle bir soru. Bir yarım çemberin içine yarı çapına teğet ve çembere teğet olacak şekilde bir çember çizmişler. Küçük çemberin yarıçapı soruluyor. Gene merkezini bulacağım arkadaşlar. İşte şurası <coughs> büyük çemberin merkezi olsun. Bunu belirtmemişler. İşte buna O diyelim. Merkezlerini birleştireceğiz. Şunu ta hatta T'ye kadar götüreceğim. Doğrusal olacak şekilde. Şimdi büyük 36 olduğuna göre büyüğün çapı 36, 18, 18 olacak. Şuraya 12 kadar, buraya 12 kadar düşecek. Şimdi bunu buraya getirdik. Burası R, burası R. Burası da 18 olduğuna göre şuranın 18 eksi R olduğunu söyleriz. Şimdi burada iki üçgende Pisagor yapacağız. Önce uygun sayı varsa deneyip buluyorsunuz. Bulamıyorsanız Pisagor yaparsınız. Burada 12 olduğu için 5, 12, 13 buraya yakışıyor arkadaşlar. R'nin 5 olduğunu görmemiz mümkün. Evet, bu defaki başlığımız ise teğetler dörtgeni. Teğetler dörtgeninde bu da yazıldığı gibi karşılıklı kenarlar toplam birbirine eşit. Yani A ile C'nin toplamı B ile D'nin toplamına eşittir. Şöyle bir ipucu vereyim. Gerisini kendiniz getirin. İşte şuralara x, x, işte bunlara y, y, z, z, t, t yazarak bu eşitliği kendiniz görebilirsiniz kolayca. Evet, teğetler dörtgeni ile uygun bir soru. Şeklimiz ikizkenar yamuk belirtmişler. Şimdi bu ikisinin toplamı 26 olduğuna göre teğetler dörtgeninden dolayı bunlara 13, 13 diyebiliriz kolayca. Şimdi şuralardan ikizkenar yamuklarda yaptığımız gibi çok popüler bir örnek türü. Şöyle dikler ineriz. Bu dikler şu iki yandaki üçgenler birbirinin eşiti olur. Burası 8 olduğuna göre 5, 5 olur. Çünkü bu açılar eşit ikizkenar olduğu için. 5, 12, 13'ten yükseklik 12 bulunur. Yarıçapı da kolayca 6 şeklinde söyleriz.
Evet, çemberde kuvvet arkadaşlar. Üç tane formülümüz var. Birinci formülümüz bu da kesiyor, bu da kesiyorsa kuvvet alırken şöyle yapacağız. İlk kestiği yer çarpı ikinci kestiği yer, yani PA çarpı PB. Gene bu taraftan da ilk kestiği yer çarpı ikinci kestiği yer, PC çarpı PD. Kimilerine yok ama arkada göre yok ama bu kuvvet konusu müfredatta. Şimdi sorulduğu zaman benzerlikten bu kural bulunduğu için aynı Öklit bağıntısı gibi. Yani mesela Öklit'i de bilmeseniz de benzerlikten hepsi bulunur. Herkese kolaylık sağlayacak şekilde bir yöntem. Aklınızın bir köşesinde kalmasın. İkinci kuvvet çeşidi de şu. Burada da biri teğet, diğeri kesiyorsa o zaman hani ilk kestiği yer çarpı ikinci kestiği yer demiştik ya, aynı onun gibi düşünürseniz ilk kestiği yer PT, ikinci kestiği yer PT, PT'nin karesi PA çarpı PB şeklinde de aklınızda kalabilir. Üçüncüsü ise son olanı iç kuvvet diye de geçer arkadaşlar. P'ye göre düşünürseniz PA çarpı PB, PD çarpı PC şeklinde benzerlikten bulunur. Hatta bunun tarifini yapmaya çalışayım size. Şöyle arkadaşlar, şöyle ipucu vereyim. Şimdi şu birleştirilir, şurası birleştirilir, burası birleştirilir. Ondan sonra da şurada benzerlikler. Bakın dikkat ederseniz şu açıyla şu açı aynı yayı görüyorlar. Bu açıyla da bu açı aynı yayı görüyorlar. Bunlar da ortak olduğuna göre bu iki üçgenin benzerliğinden eşitliği görmeniz mümkün. Evet gençler, <clears throat> karışık örneklerle dersime devam ediyorum. Şekilde bir tane dikdörtgen var. Çemberin şöyle üst tarafında hemen şuradan teğet olacak şekilde çizilmiş. Uzun kenarı, kısa kenarı 32 ve 25 verilmiş. Yarıçap uzunluğu nedir diyor. Şimdi buradan merkez bulacağım bir yerden. Şurası o. Bu kenarlara dikler inersem burası yarıçap olmuş olacak. Teğet olan yerlere gittiğimiz zaman buralar dik olur. Bu da R. Daha önceden karşılaşmıştık. Buranın kare olduğunu söylemiştik. BC uzunluğu 25 olduğuna göre bura 25 eksi R. Bu da 32 olduğuna göre şuraya da 32 eksi R yazabiliriz. <clears throat> Sonra şurayı da çekersem burada yarıçap. Tekrar buradan aşağı inersem bu dikdörtgenin özelliklerinden burası 32 eksi R, şurası da 25 eksi R yazılır. Burada dikkatinizi çekeyim. Şurada bir tane Pisagor bağıntısı elde ettik. Buraya bakarsanız 17'nin 8, 15, 17, yani R yerine 17 yazarsak 8, 15, 17 olduğunu göreceğiz. Yani cevabın 17 olduğu görülmüş olur. Bir sonraki örneğimiz arkadaşlar yarım çember üzerine bir tane üçgen çizilmiş. AD uzunluğu 6 birim. Şunları yerleştirelim. Sonra DC uzunluğu 3 birim. OB uzunluğu 3 kök 2. Bu da 3 kök 2 yazarız. Şimdi buna göre CE kaçtır diye soruyor. <clears throat> Bir yardımcı çizgi çekmek istiyorum. Sebebini söylemek şartıyla şu D ile B'yi birleştireceğim. Buradaki sebep şu arkadaşlar, çapı gördüğü için burası 90 derece. Şimdi bura 6 kök 2, bura 6, yani zaten kök 2 katı olduğu için Pisagor'dan da hesaplayabilirsiniz. 6 kök 2'nin karesi 76, 72, 36 gidince 36 kalır. Buranın 6 olduğu görülür. Tekrar Pisagor yaparak bu uzunluğun tamamının 36, 9 daha 45'ten 3 kök 5 olduğunu söyleriz. Şimdi daha önceki söylediğim kuralı uygulayın. Kuvvet söylemiştim hatırlarsanız. Bak C'den başlıyoruz. İlk kestiği yer çarpı ikinci kestiği yer. Yani 3 çarpı 9 eşittir. Şurayı soruyor zaten. İlk kestiği yer çarpı ikinci kestiği yerden 3x çarpı 3 kök 5 deriz. Burada 3'ler sadeleşince x'i yalnız bırakarak 9 bölü kök 5 olduğunu görebiliriz. <clears throat> Evet, bir sonraki örneğimiz <clears throat> bir karemiz var. BC çap olacak şekilde bir yarım çember çizilmiş. Karenin bir kenarı belli. 12. Bize DF uzunluğu kaçtır diye soruyor. 12 olduğuna göre şuralara 6 6. Ondan sonra şuraya 12. Şimdi burada da teğet, burada da teğet olduğu için AB ile AE aynı. Bu da 12. Şuraya x diye isim var. Buraya da x diyorum. Buranın tamamı 12 olduğu için şuraya 12 eksi x yazarız. Şimdi şurada DAF üçgeninde Pisagor yapacağız. Gene dediğim gibi uygun sayı var mı? X 12 olunca x'e 3 sağlıyor gibi geliyor. Dikkat ederseniz 9, 12, 15, x'in 3 olduğu görüyoruz. Bize de DF uzunluğunun 9 olduğunu kolayca görmüş oluruz.
Evet, bir sonraki sorumuzda bir yarım çember var arkadaşlar. B ve D noktalarında teğetler. Yarıçapın uzunluğu belli. Bir de DC ile yani işte şurası x birimse burası 2x birim. Teğet olduğu için buraya da 2x yazabiliriz. Buna göre AD uzunluğu nedir diye soruluyor. Şimdi burada da şurayı merkez düşünelim önce. Ondan sonra bunu A ile birleştirdiğimiz zaman bu merkezden geçtiği iki tarafta da teğet olduğu için buranın açıortay olduğunu görmemiz gerekiyor. Yani şuranın açıortay. Sonra yarıçapı 6 vermiş. Büyük ABC üçgende açıortay bağıntısı yaparsak, yani 3x'in O C'ye oranı 2x'in de 6'ya oranından OC uzunluğunu bulmamız mümkün. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yapılınca buranın 9 olduğunu göreceğiz. Sonra şurası dik teğet olduğu için en büyük üçgende de Pisagor yaparsak, yani 25x kare eşittir. Pardon, 25 yanlış yazdık. 9x kare, 3x'in karesi 9x kare, 2x'in karesi 4x kare, 15'in karesi de 225. O zaman 5 tane x kare eşittir 225'ten x karenin 45, x'in de 3 kök 5 olduğunu görürüz. Bize de AD'yi soruyor. O zaman cevabın 6 kök 5 olduğu görülmüş olur. Evet, bugünkü çözeceğim soruların içinden en hoş sorularından birisi arkadaşlar bence. Bir tane yarım çember, bir tane tam çember var. DC ile AB uzunluğu birbirine eşit. Burada AB büyük çemberin kiriş olmuş oluyor. DC de kiriş olduğu için bu büyük çemberin merkezini işte şuralardan bir yer alırsak arkadaşlar, bunun diğerini de şöyle merkez düşünürsek, şuraya O1, buraya O2 dersek, şimdi zaten boyları aynı olduğu için şunların 8 olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi buradaki düşünce şu, kirişler aynı olduğu için büyük çemberin merkezinden bu uzaklıkla x dersek şu uzaklık aynı olduğunu önce görmemiz lazım. İkincisi, şu küçük çemberden E noktası da teğet olduğu için bunu buraya getirirsem, şayet getirebilirsem, başardım. Bunun da yarıçap olduğu için 8 olduğunu görürüz. Şu da büyük çemberin merkezi, bu DC kirişi olduğu için 2'ye bölecek. Burayı 4, burayı da 8 diye parçalayacağız. Son olarak şurada bir dik çekerek gençler, şurasının 4, buranın tamamı 8'di. Şu parça x olduğuna göre şu parçaya şuraya yazayım. 8 eksi x yazarız.
Biraz farklı bir renkle şu üçgende de Pisagor yapacağız şimdi. O üçgen şuraya bir daha çizmek istiyorum. Şöyle. Burayı 4, burayı x, şurayı da 8 eksi x bulduk. X'in buradan 5 olduğunu kolayca görebiliyoruz. Çok popüler bir üçgen olduğu için. Son olarak dükkanı kapatıyoruz. Bize yarıçapı soruyor. <clears throat> Büyük çemberin yarıçapı. Buraya da 5 yazarak şurası da R'dir. R'nin işte 64 artı 25'in karekökü, yani R eşittir kök içinde 89 olduğunu görmüş oluruz. Evet, bir sonraki örneğimiz arkadaşlar. CAD bir dik üçgen, kenar uzunlukları verilmiş. D açısının 90 derece olduğu veriliyor. Çemberin çapı nedir diye soruluyor. Şimdi burada şöyle bir yardımcı çizgi çekmek istiyorum ben. Şu B ile E'yi birleştirebilirsem, bu biraz kalın oldu da, daha ince olacak şekilde şu B ile E'yi birleştirebilirsem. Şimdi B, C, D, E bir kirişler dörtgeni oldu arkadaşlar. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar 180 dereceydi. Dolayısıyla şuradaki açının 90 derece olduğunu görürüz. Şu üstteki üçgende Pisagor yaparak şu BE'yi bulacağım. Şimdi hipotenüs 3'ün karesi 9. Bu da 4 olduğuna göre bu uzunluğun kök 5 olduğunu söyleriz. Bir adım sonrasında da o B açısı 90 derece olduğu için şu CE'nin çap olduğunu kolayca görmüş oluruz. Pisagor yaparak çapı bulacağız. O zaman CE'nin karesi eşittir. İşte 4'ün karesi artı kök 5'in karesinden CE uzunluğunun kök içinde 21 olduğu kolayca görülmüş olur. Bir sonraki örneğimiz arkadaşlar, iki tane yarım çember var. Sonra küçük olana T çizilmişler. TD uzunluğu nedir diye soruluyor. Şimdi burada x'i bulabilmek için uygun yardım çizgiler çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. O çizgiler şöyle. Önce şu küçük olanın merkezini bulacağım. Şurasına O diyeyim. Buralar 3 3. Sonra bu O'dan T'ye bir dik iniyorum.
Şöyle 1. İkincisi T'den de bu da çapı gördüğü için dik olacak. Önce bunların dikliklerini belirtelim. Burası birincisi teğet olduğu için, burası da çapı gördüğü için diktir. Sonra bu yarıçap olduğu için 3'tür. Şu üçgende yani TAO üçgeninde 3, 4, 5'ten buranın 4 olduğunu görürüz. Artık bundan sonrası benzerlik yapacağız. Benzerliğimiz işte Thales'ten 4'ün x'e oranı şu şuna paralel olduğu için arkadaşlar 5'in 3'e oranı diyebiliriz. Buradan x'in de kolayca 12 bölü 5 olduğunu görebiliriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki örneğimiz ise klasik ama hoş bir soru. Çemberde benzerlik sorusu. <clears throat> Burada x'i bulabilmek için önce en önemli görülmesi gereken şu açı çevre açı TB yayını görüyor. Bu da kiriş açı aynı yayı görüyorlar. Bunu gördükten sonrası daha sonrası kolay. Şimdi şuraya teta dersek ondan sonra diğer açıya bak teta alfa, şunu kırmızı açı olarak gösteriyorum. Burada da teta alfa, şurası kırmızı açı. Bu açının tamamı. Şimdi buna göre şuraya da bir Y harfi vereyim. Benzerliği yazacağız. Küçük üçgenden başlıyorum benzerliğe. Kırmızının karşısı Y. Çemberdeki kuvvet formülü de buradan gelir. Diğerinde kırmızının karşısı 12 büyük üçgende. Gördüğünüz gibi kırmızının karşısı, buradaki kırmızının karşısı 12. Alfanın karşısı 4. Ondan sonra büyükte alfanın karşısı Y. Son olarak teta'nın karşısı 6. Teta'nın karşısı x olduğunu görürüz. Önce şu ilk ikisinden y kare eşittir 48'den y'nin 4 kök 3 olduğunu göreceğiz. Sonra y yerine 4 kök 3 yazarak içler dışlar çarpımı yaparak x'in de 6 kök 3 olduğunu görmüş oluruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuz ise arkadaşlar, bu da çok hoş bir soru, önce onu söyleyeyim. Bir çemberimiz var. Şu iki tane teğetimiz var. AD uzunluğu belli. ADC üçgeninin alanı belli. O merkezli çemberin yarıçapı nedir diye soruluyor. Önce burada sinüslü alan formülünden 1 bölü 2 AC uzunluğu çarpı 4 çarpı aradaki açının sinüsü, sinüs 30 yazılır, eşittir. Bunu 12 eşitlerim. Bura 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 olduğuna göre AC'nin şunun yerine 1 bölü 2 yazdığınızı düşünün arkadaşlar. Şu 1 bölü 2 ile bu 4'ler gider. AC'nin 12 olduğunu göreceğiz.
Şimdi bu bir. İkincisi <clears throat> şöyle bir yardımcı çizgi çekeceğim. Şimdi şunu şuraya çekeceğim. Burası yarıçap R. Bunu da buraya çekeceğim. Bu da yarıçap R. Sonra şuradan da merkeze birleştireceğim. Burada iki tane üçgen elde ettim arkadaşlar ben. Yani bir şu turuncu renkli üçgen ile ikincisi de şunu da garip bir şöyle yeşil, fıstık yeşili. Bu iki üçgenin alanları toplamı 12'yi vermesi lazım. Tüm alanı verecek. Bu iki eşitliği kullanarak hesaplamaya çalışacağız. Önce turuncu olan 12 çarpı R bölü 2 ile 4 çarpı R bölü 2'nin toplamı 12'yi vermesi lazım. Burada bir tane bilinmeyenimiz var. İşte 6R artı 2R eşittir 12'den 8 tane R 12. R'ye uygun sayının 3 bölü 2 olduğu kolayca görülmüş olur. Evet arkadaşlar, bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.